Of be, sonunda Dubai çikolatası bulabildin, çok sabırsızlanıyorum yemek için. Oo, Ayano bana da verir misin Dubai çikolatası? Ya ama bu benim Dubai çikolatası, hiç bana vermeyeceksin o sana.
Ayano bana da verir misin şu Dubai çikolatasından?
Hayır Kyuji, o sana, ikinize de vermem ya, Allah Allah, ne darladınız benim Dubai çikolatası, kimseye hiç bana vermeyeceksin. Ben bunu bulmak için 3 saatimi harcadım.
Ben de
Ben de ver Dubai çikolatası. Hayır, hiç vermem. Bize de ver.
Çocuklar ne oluyor buraya?
Kemal hocam, Ayano bize Dubai çikolatası vermiyor. Ya benim bu. Kemal hocam, sen onu bana almadın mı?
Evladım madem arkadaşlarınla paylaşmıyorsun ben de onu geri alıyorum.
Hayır. Sizin hepsi yüzünüzden Dubai çikolatası gitti. Gel buraya Kyuji.
Olamaz.
Gel buraya Hayri. Gel buraya o sana. Olama a a a a a a. Ha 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 ha. Gel buraya Inkyu. Kızlar gördünüz mü? Kemal hocam elinden Dubai çikolatası var. Dubai çikolatası mı? O zaman Dubai çikolatası alırım. Hadi kızlar, bakalım. Hey, Kemal hocam, şimdi kötü haber var.
Ne oldu kızım?
Hayri zehirlenmiş. Lütfen yardım et. Hemen.
Ne?
Gita şimdi.
Olamaz. Hayri bakalım. Hemen gelecek.
Çabuk ol.
Tamam kızım.
Ha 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 ha. Kızlar gelebilirsin. Gita elinde Dubai çikolatası aldım mı? Evet, sonunda Dubai çikolata aldım. Beşi, orman gidelim. Kimse Kemal hocam bulamaz. Çabuk ol.
Bekle dur bir dakika, hayır. Dubai çikolatası yok. Yoksa kızlar kandırdı mı? Ya Dubai çikolatası çaldılar. Şimdi yedik seni. Bir bakalım.
Of be, sonunda orman gelebildim. Kimse Kemal hocam bulamaz. Bana da verir misin lütfen? Ben de istiyorum. Evet. Dubai çikolata veriyor.
Sen benim kandırdı. Verir Dubai çikolatası.
Olamaz, bize buldular. Kaçı ı ı ı ı ı ı ı. Şimdi yandık. Aa! Gelme Kemal hocam.
Gel buraya a a a a a a a a a. Kaçma, Dubai çikolatası verir.
10 bölümünün gelmesini istiyorsanız videoya 20 like atınız.